Kakaodan gelen rengi, cevizden gelen kıtırlığı, tahinden gelen mis gibi kokusuyla şahane bir yaz helvası yapıyoruz. Hem de içerisinde sadece tahin, şeker, kakao ve ceviz kullanacağız. Birazcık da su kullanacağız. Onu sadece şeker için kullanacağız. Yaz helvasının bu kadar basit yapılabildiğine siz de şaşıracaksınız. YouTube'a baktığınız zaman, arattığınız zaman daha doğrusu yaz helvası deyince birçok video çıkıyor ama bir tane bile doğru video görmedim ne yazık ki. Hepsi gayet güzel helvalar bu arada. Helva değiller demiyorum ama yaz helvası değiller. Çok güzel un helvalarını dondurmuşlar. Bence gayet de güzel olmuş. Lezzetlerine de şüphe yok ama iyi bir yaz helvası için çok az malzemeye ihtiyaç var. Normal helvadan farkı ne diye soracak olursanız içerisinde sadece çöven otunun özü yok. Hem çöven olmaması hem de tahinin o tadını hafiften kırması adına daha böyle kakaolu, bol cevizli yapılan o yaz helvaları da bence on iki ay boyunca başımızın tacı. Şimdi gelin başlayalım yavaştan. Öncelikle tahin ve kakaoyu karıştırarak işe başlıyoruz. Şeker kısmı birazcık teknik, oraya dikkatimizi verelim. Gördüğünüz gibi tüm malzemelerimiz bir su bardağı kadar tahin, bir yemek kaşığı kadar kakao, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı kadar da iri dövülmüş cevizimiz var. Burada biraz da şekeri ısıtmak için su kullanacağım. Tüm malzemelerimiz bunlar. Öncesinde şekeri ısıtmadan önce tahin ve kakaoyu güzelce karıştıralım. Tahin ve kakaoyu karıştırırken içerisinde topak kalmamasına özen gösterin. İyice etrafından alın, içerisine çeksin. Emin olun, ondan sonra şekeri kaynatalım. Tahin karışımımız tamamdır. Öncelikle şekeri tavaya koyduktan sonra hiç ellemiyoruz. Üzerine suyumuzu gezdireceğiz ve öyle sakince altını açıp kaynamaya bırakacağız. Burada aradığımız şey yüz on üç yüz on beş derece arası. Termometreniz yoksa dert etmeyin. Bir bardak buzlu su hazırlayın. Çay kaşığının ucuyla hemen sıcak şekerden alıp buzluğa daldırın. Parmaklarınızın arasında böyle yumuşacık hale geliyorsa şekeriniz tamam demektir. Ve şekerimiz de hazır. Bu aşamada hiç beklemeden doğruca tahinin üzerine döküyoruz şekerimizi yavaş yavaş. Yavaşça karıştıralım. Alttan yukarı doğru. Hafiften koyulaştığını zaten hızlıca göreceksiniz. Bu işlemi bir dakika kadar yapacağız. Sonrasında devam edersek kırılmaya başlayacaktır. Tam sertleşmeden cevizleri de atalım içerisine. Oh! Koyulaşmaya başladığını görebiliyorsunuz. Şeker vazifesini yapıyor şu anda. Şimdi burada dilediğiniz bir tane kabı hafifçe yağlayın. Tabanına da garanti olsun diye bir yağlı kağıt koyalım. Ve karışımımızı doğruca kaseye dökelim.
Evet, kabımızın üzerine de bir parça yağlı kağıt yerleştirelim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama daha düzgün olmasını istiyorsanız böyle inceliklerde işinizi görecektir. Üzerine bir ağırlık yerleştirebilirsiniz. Şurada bulgurum vardı poşette. Onu böyle hem poşette olduğu için her yere rahatça basacaktır. Onu da yerleştirdik. Gördüğünüz gibi helvamız hazır. Aşağı yukarı bir yarım kilo kadar helva yapmış olduk. Şimdi bunu öncesinde oda sıcaklığında iki saat kadar dinlendireceğiz. Sonrasında dilerseniz buzdolabına alıp iki üç saat içerisinde yemeğe hazır hale getirebilirsiniz. Ama bana sorarsanız tamamen serin bir yerde on saat kadar dinlenirse kıvamı muazzam oluyor. Vakti olmayanlar ama sabah yapıp iftara yetiştirebilirler ya da sabah yapıp sahura yetiştirebilirler. Dışarıda beklerse yapısı daha yumuşak oluyor. Buzdolabına girdiği zaman şeker kristalleri çok hızlı sertleştiği için yapısı birazcık daha kırılgan oluyor. Siz nasıl seviyorsanız, ben yumuşak seviyorum diyorsanız dışarıda, ortası birazcık daha sert olsun, hafiften böyle helva gibi kesilsin diyorsanız da buzdolabında bekletirsiniz. Ama öncesinde iki saat mutlaka dışarıda bekleyecek. Ve helvamız hazır. Benimkinin kenarları yapışmamış ama eğer ki yapışma ihtimali var. Yapıştıysa bir bıçakla geçin, kolaylıkla çıkacaktır. Şimdi ters çevirelim. Üzerinden yağlı kağıdımızı da çıkartalım. Şimdi sıra geldi dilimlemeye. Yalnız kıvamı çok iyi gözüküyor. Kesinlikle satın alınmış bir yaz helvası gibi duruyor ama sizi temin ederim çok çok daha kaliteli. Çünkü içerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Tamamıyla doğal malzemelerle yaptık. Bence bunu buzdolabında uzunca günler saklayabilirsiniz ama oda sıcaklığında tadı çok daha iyi oluyor. O yüzden kısa sürede tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü tahinin içerisindeki yağ bir anda akabilir. Eğer baktınız tahininiz çok akıyorsa buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Şimdi artık tabaklayalım. Bu helvayla iftar sofralarınıza çok güzel bir çeşitlilik katabilirsiniz. Sahurda bu helvayı yerseniz tahinden gelen enerjiyle, vitaminle günü daha kolay geçirebilirsiniz. Ama bol su içmeyi unutmayın tahinden sonra. Şimdi kıvamını da size göstermek istiyorum. Gerçekten muazzam bir kıvam. Size söylemiştim. Gerçek yaz helvasını ve en iyi yaz helvasını yapacağımı söylemiştim. İçerisinde un yok, başka hiçbir katkı maddesi yok. Tahin var, şeker var, biraz kakao koyduk, cevizle tatlandırdık. İçerisine fıstık koyabilirsiniz, susam koyabilirsiniz, kakaoyu çıkartıp başka tatlandırıcılar ekleyebilirsiniz. Sadece tahinin güzel tadıyla da bunu yapabilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz ki bence beğendiniz, beğenmeyi ama kanala abone olmayı asla unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bay bay.